Selamünaleyküm usta, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bana bir telefon, çocuklara da bir bilgisayar alacağız ama bulunur mu sizde?
Tabii ki, nasıl bir şey istiyordunuz?
Şöyle iyi bir şey olsun ya.
Anladım. Kamerası ve performansı iyi bir şey istiyorsunuz.
Telefon iPhone istiyorum. Onlar satarken falan değer kaybetmiyormuş.
Fakat onların fiyatları zaten diğer ürünlere göre biraz daha yüksek.
Telefonun kamerasının özellikleri iyi olsun yeter. Bir de oyun falan oynayacağım. İyi bütün oyunları kaldırsın ama pahalı bir şey olmasın. Bilgisayarı da çocuklar oynayacak işte. 3-5 sene bütün oyunları kaldırsa bize yeter.
Abi bilgisayarda da durum aynı şekilde. Performans yükseldiği zaman bütün donanım özelliklerinin yükselmesi gerekiyor zaten. O zaman da fiyat doğal olarak artar tabii ki.
Şöyle iyi bir şey istiyorum. 2 günde bozulmasın. Alınca bir 5-10 sene götürsün bizi.
O bir de 8-10 yıl gidecek. Bilişim sektöründe bu süre oldukça uzun bir süre. Tamam, temiz kullanırsanız ve kaliteli bir ürün alırsanız 8-10 yıl boyunca belki çalışır durumda olabilir ama muhtemelen özellikleri yetersiz kalacaktır. Bu tür bir telefon ve bilgisayarın fiyatları ortalama olarak 1000 dolar civarlarından başlar zaten. Bu da şu anki kurla hesap ettiğimizde 30-35 bin liraya denk gelir. Ki bana sorarsanız bu bütçeyi 1500 dolar civarına çıkarmanız daha doğru olacaktır.
Yok canım, olur mu öyle şey? Biz dolarla mı maaş alıyoruz?
Bu şekilde istediğiniz gibi biraz daha kaliteli bir ürün satın alabilirsiniz.
Onlar çok pahalı ya. Daha ucuz yok mu?
Anladım. Sadece oyun bilgisayarı istediğiniz için bilgisayarı önemsemiyorsunuz ve ucuz olsun istiyorsunuz. Fakat oyunları kaldıracak bilgisayarlar genellikle en pahalı bilgisayar grubudur. Bunu da bilmenizi isterim.
Neyse olsun bakalım. İyisi olsun.
Ayırmayı düşündüğünüz bütçe ne kadardı?
Kaç taksit yapıyorsunuz bunları? Şöyle 24 ay, 12 ay gibi olursa iyi olur.
Taksitler kullanmakta olduğunuz kredi kartına göre değişiklik göstermekle birlikte bazı bankalar 2 ay, bazı bankalar ise 6 ila 12 aya kadar taksit yapabiliyorlar.
Ben kredi kartı kullanmam. Sevmiyorum kredi kartını. Sizin karttan taksit yapsak da ben her ay maaşı alınca getirsem olmaz mı?
Abi kredi kartı kullanmayı sevmem diyorsun, benim kartı kullanmak istiyorsun. Anladığım kadarıyla ödeyemediğin için senin kartlar patlamış. Şimdi de benim kartları patlatacaksın herhalde.
Kendiniz taksit yapıverin, ne olacak?
Satın almak istediğiniz ürünler hep ithal ürünler. Fiyatları dolar bazlı olarak değişiklik gösterebilmekte. Bu yüzden vadeli satın almak istediğinizde çok fazla fiyat farkı olur. Maalesef biz bu şekilde bir satış yapmıyoruz.
Vallahi ben internetten de alırdım da siz kazanın diye size geldim.
En iyisi siz parasını biriktirin, hiç zarar etmeden satın almış olun.
İyi bakalım, biz biraz daha düşünelim o zaman.